Verdiğiniz işe gitme, işten olma kararınızı biz tanımıyoruz. Bu kararın bir geçer, geçerliği yok. Çünkü haksız, hukuksuz bir yere alınan hiçbir kararın halkta karşılığı yok. KESK dokuz yıldır ihraç olan tüm arkadaşlarıyla, yoldaşlarıyla bir dayanışma içinde bulunarak aslında bu ülkeye sendikacılığın ne olduğunu, insanlığın ne olduğunu, dayanışmanın ne olduğunu aslında tam da bu ülkedeki seksen beş milyon insana biz bugün gösteriyoruz. Evet, on üç Ekim'de Diyarbakır'da başlayan beş gün ve yedi kenti kapsayacak bu yürüyüşte aslında sadece işimizi istemiyoruz. Bu ülkeye adalet, hukuk, barış talebini bir daha dile getiriyoruz. Şunu söylüyoruz. Son arkadaşımız işine dönene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Hep şunu söyledik. KESK'li K Y K'ler bizim onurumuzdur. Onurumuz olmaya da devam edecekler. Buradan tekrar tüm kamuoyuna hepinize sesleniyoruz. Arkadaşlar, son arkadaşımız işine dönene kadar bu mücadeleye devam edeceğiz. Durmak yok, mücadeleye devam ediyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Evet, hepinizi kısa bir halaya davet edip sonra yürüyüşümüze geçeceğiz.